Ay, güzel araba değil mi? Ha? Kocamdan kaldı. Çocuklar anne satalım falan dediler ama ben yok olmaz dedim, sattırmam, babanız çok seviyordu, hatıradır. Ha, bir gün lazım olur kullanırım dedim. O gün bugünmüş. Ha? Ya. Ha, evet. Bugün ilk trafikteki ilk günüm. Hayır evladım ya, ehliyetim vardı da şimdiye kadar kullanmamıştım. 2 ay önce 70 yaşıma girdim. Girdiğim gibi de doğru direksiyon derslerine yazıldım. Şimdi de üniversiteye gideceğim. İnşallah. Ben de içinde gizli saklı ne varsa hepsini söküp attım. Bir tek şey kaldı. İşte şimdi onu bir salon dolusu insanın önünde anlatmaya gidiyorum. Onun için karşıya geçiyorum zaten. Çocuklara söylemedim. Söylesem izin vermezlerdi zaten. Anne senin üstüne vazife değil derlerdi. Kimin üstüne vazife peki? Ben gördüm, ben duydum, ben biliyorum. Bildiklerimi, gördüklerimi anlatmam lazım. Evet. Tehlikeli. Biliyorum. Ama eğer içimdekileri anlatmazsam o zaman benim için daha tehlikeli. Kapadokya'ya gideceğim. Ben köprüyü geçeceğim. Mahkeme. Köprüyü geçeceğim.